Dersinde beraberiz. Ben Dilek Bektur. Dün kaldığımız yerden devam ederek üzerine eklemeler yaparak konularımızı ilerletmeyi hedefliyoruz. Dün bitkiler konusuna bir giriş yapmıştık. Bitkilerle ilgili üremeden bahsetmiştik. Bitkilerdeki eşeyli üremeden bahsetmiştik. Eşeyli deyince üreme hücrelerinin varlığından bahsetmiştik. Bugün de üzerine kataraktan devam edeceğiz. Arkadaşlar dün neler işledik bir hatırlayalım, İlk önce arkadaşlar bu döngü bir meyvenin oluşumu, bir çiçeğin oluşumu için geçerli olan döngü sıralaması karşımıza fazlasıyla testlerde, denemelerde çıkacak. Bu döngünün gerçekleşebilmesi için ilk önce arkadaşlar erkek üreme hücresi olan polenlerin dişi üreme hücresi olan yumurtaya kadar gelmesi, daha doğrusu yumurtalığın baş kısmına, tepecik kısmına, dişicik tepesine gelmesi kısmına biz bu aktarıma arkadaşlar tozlaşma diyorduk. Çiçek tozları aynı türdeki başka bir çiçeğin dişicik tepesine taşınır. Biz ilk önce birinci olarak bunu ne yaptık arkadaşlar? Dişicik tepesine taşıdık. Çünkü erkek üreme hücresi dişi üreme hücresine gelmeden döllenme olayı ve meyve bitki oluşumu gerçekleşmeyecekti. Geldikten sonra arkadaşlar, döllenme olayı gerçekleşecek. Yani yumurta ve polen içerisindeki erkek üreme hücresi beraber arkadaşlar kaynaşması sonucu zigot sonrasında embriyo oluşumu gerçekleşecek. İkinci olayımız döllenme. Dişicik tepesinden yumurtalığa ulaşan çiçek tozlarındaki erkek üreme hücrelerinin çekirdeklerinden bir yumurtayı döller. Döllenmiş yumurtaya biz zigot diyoruz. Zigot diyoruz. Zigot bölünerek ana bitkinin küçük bir modeli olan embriyoyu oluşturacak. İkincisi döllendi. Döllenme sonucunda zigot mitoz bölünmeler <coughs> pardon. <coughs> Zigot mitoz bölünmeler gerçekleştirerek embriyoyu oluşturuyordu. Embriyonun etrafı, şuradaki bulunan embriyonun etrafı <coughs> sert bir <coughs> Sert bir kabukla kaplanacak. Bu yapının adına biz tohum diyoruz. Öyle değil mi? Bir kayısının o içindeki o çekirdek dediğimiz etrafı içinde çekirdeği kırdığımız içindeki arkadaşlar embriyoyu, onun özelliğini görmüş oluyoruz ama etrafı sert bir kabukla kaplı. Yine elmanın çekirdeği de arkadaşlar. Isırdığınızda o sertliği hissedersiniz. Sert bir kabukla kaplanır. Bunun ismi tohumdur. Geriye kalan şu yumurtalık kısmı su, mineral, vitamin, daha doğrusu su ve vitamin depo ederek bizim yediğimiz kısmı, kütür kütür yediğimiz meyve kısmını oluşturmuş olacak. Tozlaşma, 2 döllenme, 3 tohum ve meyve oluşumu. Sonrasında tohumları aldık, toprağa ektik, çimlenecek, çimlenecek. Ne gerekecek çimlenme için? 3 şeye ihtiyacımız vardı. Sosa ihtiyacımız vardı. Su, oksijen ve sıcaklığa ihtiyacımız vardı. Bunları verdikten sonra güneş ışığı yok bakın. Ta ki şu yaprakları gövdesi oluşmaya başlayınca artık kendi besinini kendisi üreterek büyüyecek. Ama o döneme kadar tohumun içerisinde bulunan o yapıdan arkadaşlar kendi ihtiyacını karşılayıp belirli bir büyüklüğe kadar ulaşıp da yaprakları oluşunca artık kendi besinini fotosentez olayıyla üretmiş olacak. Dördüncü olayımız çimlenme. Çimlendikten sonra ilk önce küçük bir bitki oluşacak. Daha meyve vermemiş, daha hani çiçek oluşmamış, daha küçük böyle bir yapıda. Biz buna genç bitki diyoruz. Genç bitkide sürekli arkadaşlar mitoz bölünmeler gerçekleşecek. Çünkü biz mitoz bölünme için neden bahsettik? Mitoz bölünme çok hücreli canlılarda, bitkilerde, insanlarda, hayvanlarda arkadaşlar büyüme ve gelişmede etkiliydi. Genç bitki oluşacak. Sonrasında da o mitoz bölünmeler artaraktan olgun bitki oluşmuş olacak. Olgun bitkinin çiçeği olunca tekrar tozlaşma. Bakın bu sirkülasyon sürekli devam edip duracak. Olgun bitki çiçeği oluşacak, tozlaşacak, döllenme, tohum meyve, çimlenme, genç bitki, olgun bitki diye bitkilerdeki eşeyli üreme, eşli üreme yani polen ve yumurtanın etkili olduğu bir üreme çeşidinden bahsetmiş olduk. Evet arkadaşlar, Sorularda not alalım mı diye bahsetmişsiniz. Arkadaşlar ben bu online dersler başladığından beri sizlere bu konuda özellikle söylüyorum. Yazarken, hani beni dinlerken yazarsanız kaçırdığınız yerler olabilir. O yüzden sonrasında kendiniz dinleyerekten bu hani yazma kısmını sonradan halledebilirsiniz. Size tavsiyem sadece beni dinleyin. Arkadaşlar şurada biz dedik ki çimlenme için suya, oksijene ve uygun bir sıcaklığa ihtiyacımız var. Uygun bir sıcaklığa ihtiyacımız var. Buradan sonrasında eğer bitkinin yaprağı ya da yeşil olan bir gövdesi, yeşil olan kısımları oluşmaya başlayınca artık çimlenme olayı bitiyordu. Bunun yerine arkadaşlar fotosentez olayıyla kendi bitkiye kendisi büyüyordu. Şimdi bir fotosentez olayını bir hatırlayalım. Fotosentez dediğimiz olay bitkinin kendi besinini kendisi üretmesi. Kendi besinini kendisi üretmesi. Ne zaman? Güneş ışığı altında bitkinin kendi besinini kendisi üretmesi olayına biz fotosentez diyoruz sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar sorularınız hocam ders kitabından bakarak dinlesek olur mu? O da olabilir ama size tavsiyem pür dikkat dinlemeniz konusunda olacak. Bitki yeşil olan kısımlarında klorofil molekülü bulunuyor. Klorofil. Şimdi güneş ışığını kullanarak bitki güneş ışığını kullanarak toprak altından suyu alacak. Suyla birlikte toprak altından mineralleri alacak. Dışarıdan kirli hava olan karbondioksit alacak. Neyi aldık? Dışarıdan kirli olan karbondioksiti aldık. Toprak altından suyu ve mineralleri aldık. Aldıktan sonra bitki bunu ne zaman gerçekleştiriyor? Işık altında gerçekleştiriyor. Ne üretecek? Temiz olan oksijeni, ve besin üretmesi olayına biz fotosentez diyoruz. Hocam besin dediğimiz şey nedir?
Bir elmaysa, elma ağacıysa elma üretir. Portakal ağacıysa portakal üretir. Çilekse, çilek bitkisi ise çileği üretir. Ispanaksa yapraklarını geliştirir, biz onu yeriz. Marulsa yapraklarını geliştirir, onu yeriz. Yani illa bir meyve olmasına da gerek yok. Mesela ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir maydanoz, bir roka, bir tere yapraklarını yiyerek biz yaşamı sürüyoruz. O yaprakları bizim için bir besin. Ne yapıyor? Büyüyüp gelişebilmesi için o yaprakları geliştiriyor. Şimdi arkadaşlar bunun için ne gerekiyor? Toprak altından su ve suda çözülmüş mineralleri alıyor. Dışarıdan kirli olan karbondioksit alıyor ve oksijen besin üretmesi olayına biz fotosentez diyoruz arkadaşlar. Bakın olayımızı şuraya bahsetmiş bakın. Kirli olan karbondioksit, kirli olan karbondioksiti aldı. Zaten biz bitkiler için ne diyoruz? Bitkiler dünyanın akciğerleri, havayı temizleyen özelliği vardı. O zaman ne yapacak arkadaşlar? Dışarıdan kirli olan karbondioksit alacak ama fotosentez olayıyla onu neye çevirecek? Oksijene çevirecek. Dışarıdan kirli olan karbondioksit aldı. Toprak altından bakın kökleriyle suyu aldı. Ve suyun içerisinde çözülmüş mineralleri aldı. Güneş ışığı altında oksijen ve besin üretmesi olayına biz fotosentez diyoruz. Gaz alışverişini yapraklar sayesinde yapan bitkiler gündüz güneş ışığı sayesinde fotosentezle ürettikleri oksijeni dışarıya verirken dışarıdan karbondioksit alarak fotosentez olayını gerçekleştiriyorlar. Bitkiler arkadaşlar gündüz fotosentez gerçekleşiyor. Çünkü bu olayın gerçekleşebilmesi için bir ışığa ihtiyacımız olduğunu söylemiş olalım. Dün tohumun yayılma yollarını anlatacağımı söylemiştim. Bizim için artık çimlenme olayının gerçekleşebilmesi için bir tohumun yayılması gerekiyor arkadaşlar. Etrafa yayılması gerekiyor ki oralarda da tohumlar ne yapabilsin? Artıp o bitkinin sayısı artabilsin. Çimlenme sonucu bitkilerin oluşmasını sağlayan tohumlar, su, rüzgar, insanlar, hayvanlar ve meyveler sayesinde etrafa yayılarak uygun ortamlar, uygun şartlarda sağlandığında çimlenirler ve yeni bir bitkiyi oluştururlar. Tohumların farklı şekillerde etrafa yayılmasının nedeni bitkilerin yaşam alanlarının farklı olmasıdır diyoruz.
Şimdi arkadaşlar biz burada tozlaşmadan bahsettik. Tozlaşarak bitkilerin, polenlerin dişi üreme organına taşınmasından bahsettik. Ancak tohu artık tozlaşıp zigot oluştu, embriyo oluştu. Embriyonun etrafı, yani canlının etrafı sert bir kabukla kaplandı, tohum oluştu. Şimdi bu tohumların yayılıp etrafta o tohum sayesinde başka yerlerde o ağacın olmasını sağlayabiliyoruz. Mesela hiç denediniz mi bilmiyorum ama erik ağacı, mesela erik yediniz. O eriği attınız, işte belli bir yere attınız. Sonra bir bakıyorsunuz ki o tohumdan, o eriğin çekirdeği dediğimiz, çekirdek çünkü içerisinde neyi barındırıyor? Tohumu. Tohumun etrafı sert bir kabukla kaplanmış oluyor. Onu attığınızda belli bir süre sonra bakıyorsunuz ki o köşede bir erik ağacı büyümeye başladı. Neden? Siz onun yayılmasına, o tohumun orada bitmesine, büyümesine yardımcı olmuş oldunuz. Bataklık ve su bitkileriyle su kenarında yaşayan bitkilerin tohumları su sayesinde taşınır ve etrafa yayılır. Yenilen meyve çekirdeklerinin etrafa atılması o tohumların yayılmasını sağlar. Bazı dikenli meyvelerin hayvanların tüyüne takılarak taşınması tohumların yayılmasını sağlıyor. Mesela arkadaşlar burada bir kabaktan bahsetmiş. Kabak kırıldı, çekirdekleri ortaya çıkıyor. Siz o çekirdekleri ailenizde eken varsa bilir. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kurutuyorsunuz. Bir sonraki yıl o tohumlardan, o çekirdeklerden yeni kabak bitkilerinin oluşumunu sağlayabiliyorsunuz. Ne yaptınız? Kabağı kırdınız, tatlısını yaptınız, çekirdeklerini attınız. Ne yapıyor? O her tohum değdiğinde eğer uygun şartlar sağlanırsa, uygun şartlar neydi? Çimlenme için su, oksijen, sıcaklık sağladığınızda yeni bir bitkinin oluştuğunu gözlemleyebilirsiniz. Tohum ve meyve hayvanlar için besin kaynağıdır. Hayvanlar tarafından yenilen meyvelerin çekirdekleri veya tohumları dışkı yoluyla uzak bölgelere taşınarak onların etrafa yayılmasını sağlar. Ne yapıyor? İnek otlarken meyvelerini de yiyor. Ya da bir kuş onun meyvesini yerken çekirdeğini de birlikte tüketiyor, yutuyor. Sonrasında arkadaşlar hayvanın dışkısıyla atıldığı yerden yeni bir ağacın çıkması ya da yeni bir bitkinin çıkmasına yardımcı olmuş oluyor.
Bazı hafif tohumlar rüzgarlar sayesinde taşınarak etrafa yayılır. Ama bunun için ne olması lazım? Tohumun hafif olması gerekiyor ki bir yerden diğer tarafa taşınabilsin. Bazı bitkilerin tohumları patlayan tohum keseler içindedir. Keseler ısı etkisiyle patlayınca tohumlar etrafa yayılmış oluyor. Bakın arkadaşlar, yaban mersini gibi bir meyveyi kuş yedi. Kuş yedikten sonra yutuyor. Sonrasında çekirdeği dışkı yoluyla vücut dışarısına atılıyor. Sonrasında bir baktığımız burada da dışkının düştüğü yerde arkadaşlar eğer uygun ortamda olursa o bitkinin büyüdüğü gözlemlenebiliyor. Akçaağaç tohumları helikopter pervanesi gibi dönerek düşer ve yayılır arkadaşlar. Akçaağaçlardan size şurada göstermek istiyorum akçaağaçtan. Bakın akçaağaçta tohumun bir pervane yaprakları gibi, pervane gibi dönerekten bir yerden diğer tarafa yayıldığını söyleyebiliriz. At kestanesi ağacının yeşil renkli dikenli meyveler içerisinde gelişen tohumlar olgunlaşınca düşer ve içindeki tohum yayılmış olur. At kestanesi genellikle Karadeniz tarafında da çok fazla olur. Yeşil böyle dikensi, birazdan resmini göstereceğim. Dikensi bir yapısı vardı. Bu hayvanlara da takılıp gidebilir ya da düştüğünde o yeşil kabuğu içerisindeki tohumu sayesinde başka yerlerde de yeni bir bitkinin oluşumu sağlanmış olabilir. Kara hindiba bitkisinin tohumları rüzgarla etrafa yayılır. Kara hindiba'yı arkadaşlar buz devrinde izlerken görmüşsünüzdür. Kara hindiba halk arasında şeytan üçgeni, şeytan pervanesi falan da deniliyor. Rüzgar sayesinde uçtuğunda, bakın rüzgar sayesinde uçtuğunda bir yerden başka bir yerde de aynı bitkinin oluşumunu sağlar. Burada bilmemiz gereken önemli bir husus şu. Kara hindiba bitkisinin tohumları hafif olduğu için çok rahat rüzgarla taşınıyor. Ağır bir tohum bu şekilde taşınamayacağını bilmemiz gerekiyor. Böğürtlen, domates, çilek meyveleri kuşlar tarafından yenir. Tohumları kuşların dışkıları ile etrafa yayılır. Ya da pıtrak dış yüzeyindeki dikensi yapısı nedeniyle hayvanların tüyüne yapışır ve etrafa yayıldığını söylemiş oluyoruz arkadaşlar.
Tohumların yayılma yolları uçarak yayılabilir. Paraşüt gibi, ki biz bunu akçaağaç az önce gösterdik. Akçaağaç gibi uçarak tohumlar bir yerden başka bir yere taşınabilir. Size örneklerde karşınıza çıkacaktır arkadaşlar. Hangisinin yayılma yolu farklıdır gibi. Suda yüzerek su kenarlarında olan meyveler suya düşerekten bir yerden başka bir yere taşınabilir. Hayvanların tüyüne özellikle o etrafındaki tüyleri takınaraktan başka bir yerden bir yere taşınabilir. Özellikle bu hayvanlara yapışarak taşınan tohumlar dikensi yapılı olanlar. Patlayarak meyve kabukları belirli bir sıcaklıkta patlaması sonucu etrafa yayılır. Biz buna bezelye gibi bitkileri örnek verdik. Bazı hayvanların bitkileri meyvesini yerken tohumunu da yutar. Sonrasında dışkı ile birlikte atıldığında orada yeni bir meyvenin oluşumu gerçekleşmiş olduğunu söylemiş olalım arkadaşlar. Az önce hayvanların tüylerine takılıp da taşındığından bahsettik ya arkadaşlar. Bakın dikensi bir yapıdaki tohum. İlla bu bizim yediğimiz besinler olmayabilir arkadaşlar. Bizler tüketmiyoruz ama hayvanların tükettiği besinler de olabilir. Bakın ne yaptı? Dikensi yapısı sayesinde ineğin, koyunun, kuzunun işte takılıyor. Gittiğinde başka bir yerde o bitkinin tohumunu taşıdığından dolayı başka bir yerde aynı yeni bitkinin oluşumu sağlanmış olabilir. Bakın az önce akçaağaçtan bahsettik. Pervane şeklinde olarak da rüzgarla paraşüt gibi uçaraktan tohumun yayılması sağlanmış oluyor. Bazı bitkilerin tohumları da bakın hem hayvanın vücuduna takılaraktan hem de hayvan tükettiğinde dışkı yardımıyla vücut dışarısına atıldığında yeni bir bitkinin oluşumuna da yardımcı olmuş oluyor diye söyleyebiliriz. Arkadaşlar bir sonraki dersimizde sizlerle bitkilerdeki üreme ile ilgili soruları çözeceğiz. Şu an bitkilerdeki üreme kısmı tamamıyla sizinle bitirdik. Şu ana kadar neler bitirdik bir hatırlayalım. Eşeysiz üremeyi, vejetatif üremeyi, bölünerek üremeyi, tomurcuklanarak üremeyi gördük. İnsanda üremeyi tamamıyla bitirdik ve <clears throat> bitkilerdeki üremeyi gördük. Yarın bununla ilgili soru çözüm yapacağız. Sonrasında hayvanlardaki eşeyli üremeyle konumuza devam etmiş olacağız sevgili arkadaşlar. Sizlere iyi dersler diliyorum. Görüşmek üzere.